Bismillahirrahmanirrahim. Hayırlı günler muhterem dostlarımız. Ariflerin izinde Hikmet Yolculuğu programımızda bugün İbn Atâullah El-İskenderî Hazretleri'nin bir hikmetini gündemimize alacağız. Hikmet, Yüce Rabbimizin kullarının gönüllerine ihsan ettiği büyük bir hayır, büyük bir nimet. Nitekim ayet-i kerimede Rabbimiz Allah hikmeti dilediği kullarına verir. Kime de hikmet verilmişse ona çok büyük hayır verilmiştir buyurur. Bizler de kendilerine o büyük hayır lütfedilen, çok hayır lütfedilen, en azından öyle olduğuna hüsnü zan beslediğimiz ariflerimizin, Rabbani alimlerimizin bu hikmet sofrasından istifade etmek istiyoruz. Esasen niyetimiz onların izine basarak, onların sofralarından istifade ederek, hikmetin kaynağı olan, El-Hakim olan Mevlamızın kapısına varmak ve o kapıdan daha nice nice hikmetleri gönül dünyamıza devşirmek ve onunla hayatımızı daha muhkem hale getirmek, daha düzenli hale getirmek, daha istikametli olmak, hak ve hakikat üzere hareket etmek. Zaten hikmetin insana verdiği en büyük faydalardan birisi sözde ve fiilde hak ve hakikate isabet etmektir. Dolayısıyla batıl üzere, boş şeyler üzere bir hayat değil, hikmetle yaşanan bir hayat elbette dolu dolu bir hayat ve Rabbin rızasına erdirecek bir hayat olacaktır. Bugünkü hikmetimizi okuyalım. Der ki İbn Atâullah Hazretleri, "Mâ nef'al kalbe şey'un mislu uzletin yedhulu biha meydane fikra." Uzlet kadar kalbe fayda veren bir başka şey yoktur. Kişi tefekkür meydanına bu yolla girer. Efendim, uzlet bu kelime kişinin her türlü meşgaleden bir şekilde uzaklaşıp muhasebe ve murakabe duyguları içinde Allah'la beraber olmanın hem hazzını hem de haşyetini yürekten hissedebilmektir. Diğer bir ifadeyle Allah ile beraberlik adına onun dışındaki her şeyden zihnen, kalben ve fiilen alakayı bir şekilde kesip muayyen bir müddet ilahi huzurda olmanın zevk ve ürpertisi içinde kalben yenilenmenin adıdır uzlet.
Hayallerimiz, düşüncelerimiz, vehim ve kaygılarımız, dost ve düşmanlarımız, hak ve sorumluluklarımız ve hatta gözümüzün gördüğü, kulağımızın işittiği hemen her şey muhterem dostlar bir şekilde gönlümüzü meşgul eder. Bu kadar meşgale ve alaka içinde öyle zaman olur ki gönüllerimiz dünya ve ahiret adına hiçbir faydası olmayan vehim, endişe, ihtiras ve hayaller içinde kendini bile unutacak hale gelir. Bu gibi durumlarda insanda şevksizlik, neşesizlik, tembellik, yorgunluk ve dağınıklık halleri belirmeye başlar. Gayeler, hedefler ve hakikatler unutulmaya, göz ve gönül bunların değerinden gafil olmaya başlar. Daha aşağılık düşünce ve meşgaleler ön plana çıkar. Ve böylece insan kendini bile kaybetmekle karşı karşıya kalır. İşte gaflet denilen şey böyle bir şeydir. Gaflet perdesi, gaflet örtüsü böyle bir şeydir. İşte bunun için insanın zaman zaman kendini uyandırması lazım. Hani anlatırlar, eskiden değirmenler, un değirmenleri bayağı yüksek ses çıkarır. Değirmenci de o yüksek sesle beraber yine uykuya varırmış. Değirmenin başında olacak ve elbette istirahatini orada yapacak. Derler ki değirmen durunca değirmenci uyanırmış. Bir şekilde gürültü tabii hal oluyor. <laughs> Ona sessizlik uyanıklığı meydana getiriyor. Gerçekten hayat da böyle bir şey. Bir değirmen gibi yüksek ses çıkararak müthiş bir meşgaleler anaforunda insanoğlu akıp gidiyor. Ama belki uyuyup gidiyor. Uyuklayarak gidiyor. Gafletle gidiyor. İşte bir an davulun sesi durması lazım. Bir an o gürültülerin kesilmesi lazım. Bir an meşgalelerin adeta susu vermesi lazım ki insan şöyle bir kendine gelmeli, uyanabilmeli, kendine dikkat kesilebilmeli. İşte uzlet dediğimiz hadise böyle bir uyanıklığa vesile olabilecek bir insanın kendine getirme mekanizmasıdır. Kendine getirme eğitim metodudur diyebiliriz.
İnsanın bu tür gaflet hallerinden, meşgalelerden kurtulmasının, gönlünü kurtarmasının, gönlünü tazelemesinin belki birçok yolları olabilir. Ama bunlardan elbette bu yollardan en önemlilerinden birisi İbn Atâullah El-İskenderî Hazretlerinin tespitine göre işte uzlettir. Yani günün muayyen bir saatinde kendimize zaman ayırıp hakla beraberlik şuuru altında kişiliğimize ayna tutmaktır. Günün 24 saatinin içinde mesela bir saatini, mesela bir yarım saatini, mesela bir 15 dakikasını, bir 10 dakikasını, her neyse veya bir 3 saatini bu işe ayırabilmektir. Ehlullah'a göre bu zamanların en faziletlisi insanın kendine zaman ayırabileceği ve hakla baş başa bulunabileceği zamanların en feyizlisi, bereketlisi ve en faydalısı gecelerde seher vakitleri ki imsaktan öncedir. Gündüzleri ise ikindi vaktinden sonradır demişlerdir. Elbette günün her saatinde insan böyle bir Allah'la beraberliğin, yalnızlığın, uzletin zevkine erebilir, tadına erebilir ama en şerefli, en faziletli vakitlerin bu olduğu ifade edilmiştir. Burada tabii ayetlerin ve hadis-i şeriflerin işaretleri çok önemli. Seher vaktinin faziletine dikkat çeken ama tecrübeler de önemli. Tarih boyunca akıp gelen bu insanlık serüveninde o güzel insanların, arı duru insanların, hakikatle buluşan insanların tecrübeleri de çok önemli. Onların tecrübeleri göstermiştir ki bu vakitler önemlidir. Geceleri imsaktan önceki vakit nasıl seher vakti ise gündüzün seheri de ikindiden sonrası demişler. Dinimiz İslam elbette her şeyi bırakıp bir kenara çekilmeyi doğru bulmamış. Ve bunu dinde yeri olmayan bir ruhbanlık saymıştır. La ruhbaniyete fil İslam. İslam'da böyle bir ruhbanlık yok. Yani insanın dünya işinden ele tek çekmesi, hatta evlilikten uzaklaşması, yapayalnız bir kovukta yaşaması, böyle bir yaşantı tarzı İslam'ın teşvik ettiği bir yaşantı tarzı değil. Böyle bir ruhbanlığı İslam doğru bulmuyor. Ancak muayyen bir müddet Sayılı günler, sayılı saatler, kulun kendisini Rabbi ile baş başa hissetmesine vesile olacak İtikaf ve benzeri uygulamaları da dinimiz teşvik etmiştir. Biliyorsunuz itikaf bir anlamda yıllık uzlettir. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin hayatına baktığımız zaman bu itikaf sünnetini özellikle Medine döneminde her yıl Ramazan-ı Şerif'in son 10 gününde yaptığını biliyoruz. Kendisini mescide kapatıp ibadet yoğun anlar yaşamıştır Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Hazreti Peygamber'in hayatında peygamber olmadan önce de böyle uzlet günleri olmuştur. Uzun uzun Hira Dağı'na çekilir, o Cebel-i Nur'a çekilir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bazen bir hafta, bazen bir aya kadar uzayan sürelerde orada kendisini tefekküre verdiğini kitaplarımızdan, siyer tarihçilerimizden öğreniyoruz. Hemen her peygamberin hayatında bu nevi uzletlere rastlamak mümkündür. Mesela Musa Aleyhisselam'ın Tur Dağı'nda 40 günlük süreyle Rabbi ile buluşması buna bir örnektir. Birçok hak dostu da uzlet ve halvet eğitimini insanın tezkiye ve terakkisi için adeta zaruri görmüştür. Hatta bunun usulü ve keyfiyeti hakkında birçok esaslar da belirlemişlerdir. Çilehaneler vardır mesela bizim tasavvuf kültürümüzün terbiye metodu içerisinde. O çilehanelerde 3 günle başlayan 40 güne kadar süren eğitimler vardır. Zaten çile kelimesi 40 demektir ki 40 günlük bir sürede insanın adeta yenilenebileceği düşünülmüştür. Hakikaten insan hayatında o 40 günlerin de kendi içinde ayrı bir değişim dönüşüm bakımından bir ilgisi mutlaka vardır. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın anne karnında yavrunun teşekkülünü anlatırken o 40 günlük sürelere dikkat çekmesi de önemlidir. Bu sebeple Ehlullah Hazaratının bir insanın değişimi, dönüşümü, düşüncelerinde, duygularındaki derinliğin artırılması bakımından 40 günlük süreyle özel olarak bir hususi eğitimi almaları ve bu eğitim sürecinde kişiyi kendiyle ve Rabbi ile baş başa bırakmaları önemli bir eğitim süreci olmuştur. Tarih boyunca öyle olmuştur. Her tarikatta eğitim metodu olarak böyle bir halvet ya da çile şekli yoksa da büyük çoğunluğunda vardır.
Yüce Rabbimiz Nebi Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e hitaben وَذْكُرِ اسْمَ رَبِّكَ وَتَبَتَّلْ اِلَيْهِ تَبْتِيلًا buyurarak Müzzemmil Suresi ayet 8'de Ey Nebi Ekrem, ey Nebi Zişan, sen Rabbinin adını zikret ve her şeyden kesilip yalnız ona yönel. Her şeyden kesilip yalnız ona yönel. Emir bu. Rabbimiz böyle buyurmak suretiyle Habib-i Ekrem Efendimizin gönül alemini yalnız zat-ı uluhiyete tahsis etmesini ondan istemiştir. Yalnız Allah'a bağlılığınla kal adeta. Her şeyden kesilip düşünce planında bile içinden başka havatırlar, başka düşünceler geçmeyecek şekilde her şeyden kesilerek Rabbine böyle bir yönelişle yönel diye emretmiştir. Tasavvufi eserlerde Allah Resulüne nispet edilen şu ifade de dikkat çekicidir. Hadis literatürümüzde böyle bir ifade tam geçmese de tasavvufi eserler bunu naklederler. Yani li me'allahi vaktun diye başlar bu söz. Buyurulur ki Efendimizin dilinden şöyledir. Benim Allah ile aramda öyle anlar vardır ki o vakitte ne mukarreb bir melek, Allah'a çok yakın melek, ne de bir peygamber orada yer alamaz. Yani Allah'la öyle ben baş başa bir anım vardır buyurur. Zaten bu hadis olmasa bile mutlaka Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin böyle anları, hususi anları elbette vardır. O anlara hiçbir fani giremez. O Rabbi ile kulu arasında hususi bir buluşmadır. Peygamberlerde bu durum söz konusu olduğu gibi mümin kullar da eğer Rablerine böyle bir yönelişle yönelecek olurlarsa Allah o anları onlara da lütfedecek. O anların içerisinde erişilmez, dipsiz manevi lezzetlere ve zevklere eriştirecektir. Bir anlık tefekkürün bir yıllık nafile ibadetten daha üstün olduğu ifade edilmiştir. İşte böyle bir tefekkür ibadeti çoğu zaman ancak uzlet hallerinde gerçekleştirilebilir. İnsanın içinde yeni yeni hedefler, niyetler, heyecanlar ve duygular oluşması tefekkürün meyveleridir muhterem dinleyenlerim. Yüce Rabbimizin azametini idrak, kendi acziyetimizin farkına varış, kainat kitabının satırlarını okumak gibi daha nice nice gönül ve idrak sıçrayışları ancak engin bir tefekkürün neticesinde erişilebilecek yüksek kıvamlardır.
Buna ihtiyaç vardır. Dikkat edilirse çoğu zaman yüzeysel bir hayat yaşadığımızın farkına varırız. Hayat çok derinlikle akmaz. Yani derinleşebilmeniz için bu tür tefekkür dünyalarına kanat açabilmeniz lazım. O tefekkür dünyaları da kolayca oluşuvermez. Ona bir alt zemin, altyapı lazım. Uzletin işte bu anlamda tam bir uzlet olması gönül seviyesiyle alakalı bir durumdur. Yalnızlık herkes için insanı ulviliklere, yukarılara doğru, göklere doğru sıçratan bir uzlet değildir. Yani uzlet sadece yalnız kalmak değil. Eğer insan nefsin fısıltılarını belli düzeyde de olsa bastıramamışsa, içinde sürekli dırdır eden bir nefis varsa, sürekli fısıltılar üreten bir nefis var oluyorsa, bu insanlarda uzlet ve halvet halleri çoğu zaman günaha ve kötü düşüncelere kayma anları olmaya adaydır. İnsanın nefsi emmare dediğimiz o sürekli kötülük emreden iç düşmanı bir şekilde dizginlenememiş ve terbiye edilememişse, hakikaten böyle insanların yalnızlığı günaha davetiye çıkarır. İnsan ulvi alemlerde, melekutta zihnen, hayalen dolaşacağı yerde süfliyatta dolaşmaya başlar. Günah alanlarda dolaşmaya başlar. Onun için o yalnızlık dediğimiz uzlet hali herkes için bir eğitime dönüşmesi çok kolay olmayan bir haldir. Hakla beraberliği gerçekleştiremeyenler nefisleriyle baş başa kalırlar ki bu çok daha tehlikeli olabilir. Bu bakımdan Allah ile maiyet, yani beraberlik şuurunu yakalayamayan kimselerin yalnızlık yerine salihlerle beraber olmaya gayret etmeleri, bu da mümkün olmayacaksa düşünce dünyalarında, hayallerinde onlarla beraber olma rabıtalarını kurmaları kendileri için daha faydalı olabilecektir.
Salihlerle beraber olmak yerine göre uzletten de daha faziletli bir davranıştır. Kişiye göre. Zaten insan ama belli bir kıvama gelmiş, Allah ile beraber olmanın hazzını, ürpertisini yüreğinde hisseder hale gelmişse, daha başka bir ifadeyle, gönül alemi böyle Rabbi ile buluşmanın tadına, lezzetine varmışsa, o insan için yalnızlık, Allah ile beraberlik bulunmaz demlerdir ve onun manevi terakkisi adına son derece lüzumludur ve büyük ganimettir. Ama öyle değil de henüz daha terbiye sürecine girmemiş ham bir nefse sahipse, işte nefsi emmarede, nefsi levvamede, nefsi mülhemede devam ediyorsa, nefis seviyeleri henüz daha bu kıvamda ise, o insanın yalnızlıktan ziyade salih ve sadık kimselerle beraberliğe daha çok ihtiyacı vardır. Rivayete göre Cenab-ı Hak Davut Aleyhisselam'a, "Ey Davut, niçin böyle halktan ayrılıp yalnızlığı ihtiyar ediyorsun?" diye sorar. Hazreti Davut, "Ya Rabbi, halkı senin için terk ediyorum" der. Seninle beraber olayım diye böyle yapıyorum der. Cenab-ı Hak ona, "Ey Davut, her zaman uyanık ol ve ihvanından ayrılmamaya bak. Kardeşlerinden kopmamaya bak. Ama dostlukları sana fayda vermeyen insanlardan uzak kalmayı da ihmal etme" diye ferman eder. Gerçek uzlet, muhterem dostlarım, öyle bir haldir ki o esnada Allah'tan gayri ne varsa gönlün meşgale alanının dışına çıkarılır. Hatta hak dostlarının işaretlerine göre o anlarda şu vakitte şu hayrı yapmalıyım, sabah olunca hemen şu güzelliği hayata geçirmeliyim düşüncesi bile o halvet haline zarar verir. Orada adeta engin bir denizde, böyle dalgasız bir denizde yüzermiş gibi insanın hakla beraberliğin engin tefekkürüne, murakabesine yoğunlaşması gerekir. Halvet ve uzlet bu yönüyle pasif bir bekleme değildir. İnsanın böyle rastgele bir kenara çekilip dinlenmeye alınması değil. Bu bekleyiş kalbe akacak varidatı, ilahi sünuhatı, ilahi ikramları, ihsanları, duyguları kaçırmama heyecanı içinde gönül gözleri açık bir şekilde hakla halvet edebine bürünerek geçirilen murakabe halinde bir bekleyiştir. Yani son derece dinamik bir bekleyiştir. Belki şöyle ifade edelim.
Bütün hücrelerin uyanık olduğu, bütün gönül hücrelerinin zerrelere kadar kulun uyanıklık hali içinde Allah'la maiyet, beraberlik zevkine, lezzetine erdiği, ihsanına, ikramına mazhar olduğu demlerdir. Yani o demler uyuklama anları değildir. O demler efendim sırt üstü yatma demleri değildir. O işte pasif gibi, dıştan pasif gibi görünen ama içte son derece canlı, dinamik, adeta nice nice dünyaların açıldığı manevi derinlikli anlardır. Uzlet için esasen mutlaka bir kenara çekilmekte gerekmeyebilir. Başarabilen kimseler için kesrette vahdet diye ifade edilen topluluk içinde halvet hali esasen ne güzel bir haldir. El kârda gönül yârda olmak elbette gıpta edilecek bir seviyedir. Ancak bu hallere erişmek de herkes için kolay değildir. Bu itibarla böyle bir hali gerçekleştiremeyen kimselerin günün hiç olmazsa bir saatinde, yılın da belli dönemlerinde bir müddet halvet halini yaşamaları, gönüllerinin yorgunluğunu gidermek ve onu yenilemek için en güzel fırsat demleridir. En büyük emanet olan öz cevherimize esasen en kıymetli yatırımdır. Muhterem dostlarım, gerçekten zaman zaman insan yorgunluk hisseder, gevşeklik hisseder, gönül yorgunluğu hisseder, neşesizlik hisseder. İbadet de neşe ister esasen. Kulluk da neşe ister. Zikir de neşe ister. Hizmet de neşe ister. İsteksizlik ayak sürmek demektir. İsteksiz yapılan ibadeti Rabbimiz de istemez. Severek yapılmayan hizmeti Rabbimiz de istemez. Hatta bu edebe de mugayirdir. Nitekim Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam sizden biriniz gece kalktığı zaman böyle bir üzerinde ağırlık, gevşeklik, işte uyku hali bastırmış, kendini böyle hissediyorsa vursun biraz kafayı, yatsın, istirahat etsin, sonra dinç bir şekilde kalksın. Gece yapacağı virdini gerekirse böyle durumlarda gündüz icra etsin. Çünkü Allah'ın isteksiz bir şekilde ibadet edilmeye, zikredilmeye ihtiyacı yoktur. Cenab-ı Hak büyük bir şevkle zikredilmeli. Bütün ibadetler ve hizmetler büyük bir şevk ve şetaretle yerine getirilmelidir. Peki bu nasıl sağlanacaktır? İşte insanız, nasıl bedenlerimiz yorulur?
Ruh dünyamız, maneviyat dünyamız, gönül dünyamız da zaman zaman yorulur. İşte bu yorgunluğu dindirebilmek için belki namazlar büyük fırsattır. Eğer huşuyla eda edilebilirse, gönlünü yenilemek için, gönüllerimizi diriltmek için çok güzel fırsat demleri. Ama daha hususi anlamda eğer kul isterse herhalde kendisine gün içinde bir 15 dakika, bir yarım saat, bir saat bulabilir. Sabahın erken saatinde bulur, akşam saatinde bulabilir. İnsan loş bir odada, loş bir kenarda, seccadesinin efendim üzerinde veya oturduğu kanepesinde huzurlu bir şekilde Rabbi ile beraberliği ciddiye alır ve her an onun kendisiyle beraber olduğunu, kendisine kendisinden daha yakın olduğunu düşünerek adeta onunla hem meclis olur. Allah'la beraber bir mecliste adeta bulunmanın tadına ve lezzetine varır. İşte huzur yudumlar diyelim. O huzur nefesleri, o huzurda alınan nefesler, öyle diyelim, ilahi huzurda hissettiğimiz anda alınan nefesler bir nefhay-i ilahi olarak o ölü hücrelerimizi diriltir. Bize heyecan yükler, maneviyat yükler. Siz o esnada Kur'an'la beraber olabilirsiniz. O esnada zikrullah yapabilirsiniz. O esnada susup tefekkür ve murakabe halinde derinleşebilirsiniz de. Buna ihtiyaç var. Buna ihtiyaç var. Zihnimizi dağıtmadan, gönlümüzü bulandırmadan, arı duru bir şekilde Rab'le beraberliği ciddiye almak bizi daha dinamik bir mümin, daha dinamik bir Müslüman, daha derinlikli bir muhsin kıvamında kul haline dönüştürecektir. Belki kul olarak yaratılış maksadımız gereği kendimize ayırmamız gereken en verimli vakit de işte bu vakitlerdir. Böyle bir süreyi gün içinde bir saati, yarım saati, gecesinde bir saati, iki saati, yarım saati, her neyse duruma göre herkes kendisine bu anlamda efendim manevi bir yıkanma, arınma, yenilenme adına ayırması herhalde şu gök kubbenin altında, şu fani hayatta yaşarken yapılabilecek en güzel efendim taatlerdir, en güzel efendim kendimize yapılacak yatırımlardır diye düşünüyorum. Yüce Rabbimiz her an zat-ı uluhiyetiyle beraberliğin farkında olan ve o farkındalığı edebiyle, efendim, lazım gelen tazimiyle, hürmetiyle ifa eden salih kullarının izinde inşallah hepimize nasip eder diye ümit ediyoruz. Hepinizi Allah'a emanet ediyoruz efendim.